Ya bu Sultan Selim'in dedesi olan Sultan kimdi? Fatih Sultan Mehmet. Burada Sultan Fatih dönemindeki dünya haritasını görüyorsunuz. Osmanlı Devleti'ni kırmızı renkle görüyoruz. İşte Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı'nın ana savaşları Avrupa ve Hristiyan dünyasına karşıydı. E tabi güneyde isyancı Türk beyliklerine karşı yapılan savaşlar da vardı. Ve bunlar Sultan Fatih'i arkadan bıçaklıyorlardı. Burada ihanet meselesinin ırkla hiçbir ilgisi yok. Yani Sultan Fatih'in yanında yer alan Müslüman Türkler olduğu gibi ona ihanet eden Müslüman Türkler de vardı. Onlardan biri de eşinin babasıydı. Yani güneyde burada Türk beylikleri vardı. Ancak asıl fetihleri ve savaşları Hristiyan Avrupa yönündeydi. Sonuç olarak Avrupa cephesiyle birlikte denizde Venediklilere karşı bir cephesi vardı. Çünkü Venedikliler birçok limanı işgal ediyordu. Özetle bunlar Sultan Fatih'in cepheleriydi. O dönem Mısır'da Memlük Devleti adında bir İslam devleti vardı. Memlükler hiçbir savaşa girmiyorlardı. Sadece kendi aralarında iktidar çekişmeleri içindeydiler. Yani devlet son dönemini yaşıyordu. Hristiyan dünyası Kutsal Roma İmparatorluğu adında çok büyük bir bloğa sahipti. Ardından buradaki İspanyollar Gırnata'ya saldırmaya başladılar. Gırnata Endülüs'teki son İslam krallığıdır. Tamam mı? Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet döneminde Müslümanlar ve Hristiyanlar arasında Balkan, Gırnata ve Portekiz cephelerinde dünyanın bir çatışma içinde olduğunu söyleyebiliriz. Bunlara Batı cepheleri diyelim. Maghrib kıyıları gördüğünüz gibi Portekiz işgali altındaydı. Ardından İspanya'da Cezayir kıyılarını işgal edecekti. İleride buna değineceğiz inşallah. Ayrıca güneyde Cibuti, Somali'nin kuzeyi ve Eritre'yi kapsayan Aden Sultanlığı adındaki İslam devletiyle Habeşistan arasında bir savaş yaşanıyordu. Habeşistan'da bugünkü Etiyopya kastediliyor. Ancak bugünkü Etiyopya genişleyerek çevresindeki Müslüman toplulukları sömürgeleştirdi. Bu nedenle 110 milyon nüfusu olan Etiyopya'nın 70 milyonu Etiyopya işgali altında olan Müslümanlardan oluşuyor. Ayrıca güneyde de bir savaş yaşanıyordu. Sultan Fatih vefat edince yerine oğlu Sultan II. Bayezid geçti. Ancak Sultan Fatih dönemine geldiğimizde az önce zikrettiğimiz gibi Sultan Fatih doğuda da savaşıyordu. Peki ne olmuştu? Portekiz filolarını harekete geçirerek 1415'te Magrib'e bağlı Sabdah şehrini işgal etti. Ardından Portekiz, diğer filolarını da harekete geçirerek Kısares es seghir Tangier, Asila, Al-Mamura yani Mehdiye, Casablanca, El Jadida, Asfi, A Esaura ve Agadir şehirlerini işgal etti. Daha sonra İspanya, 2. Bayezid döneminde Gırnatay'ı, Cezayir'de Oran, başkent Cezayir ve... Bejaia şehirlerini, ardından Libya'daki Trablus şehrini işgal etti. Bu işgaller Sultan Fatih ve daha sonraki dönemde gerçekleşmişti.